Merhaba arkadaşlar, bugün Herry Stikman serimize başlıyoruz. Ben uçağa girmeyi seçtim. Şu kanalı size bırakıyorum. Şu sticky anteni döngü oluyor. Ben şimdilik şu alttan girmeyi istiyorum. Bomba diyelim. Brr. Tekrar bekleyelim. Geride geçelim. Buradan şu vakumu seçelim. Hoppa. Şuraya gitmemiz gerekecek. Dur ben buraya. Bence uçarız. Dışım.
My apologies, everyone. Had to deploy some newbies.
Girdik.
Block ducks flew by.
Videonun %80'ini konuşturmaları. Büyü ve hack ve güç eldiveni ve fırma hack diyelim. Bır. Tekrar. Büyücü diyelim. <laughs>
Antep fıstığı
Arkadaşlar bu anormal, ben Poki'den oynuyorum. Poki'de de birçok reklam var yani, az yok. Siz kağıt olacağız. Zaten çöp adamlık iyice kağıdın üstündeki çöp adamı oldu. Zaten çöp adamdık. Adam ristik ver bir de iyice çöp adamı oldu. <laughs> Girdik en azından içeri, bu da bir şey. <laughs> Yer çekimi silah. Küçültücüyü denedim. Geriye bu kaldı, ne yapalım?
I said, stop playing it.
Çok uzun bir animasyon var. Burayı geçebilirsiniz siz.
Set up some sort of a
Tabii ben izlemek zorundayım.
What? Hello? Alright, new plan B. Yes.
Ama çok havalı bir animasyon izleyebilirsiniz.
Savaş. Kaplumbağa kabuğu, armor, şemsiye bu. Kaplumbağa kabuğu. Güçlü armor. Hoppa, havalılık yine başlıyor. Evet, düştü.
Move out, man. Let's go. Come on now. Wilson, we've got to get out of here. That chaos at our front doorstep. We're not built to deal with this, man. Let's go. Evacuate everyone.
Şimdi ileride şunu da arayacağız. Hapishaneden kaçış işi, elmas camlı hapishaneden kaçış. Şurada çıkış yok. Şey yok oldu. Yine bir reklam.
Türkiye'nin en büyük anne bebek platformu sektörüne ilk adımlarımı indirin.
Hem de iki tane. Heh, ordu geldi. Coşu. Şurası satır gibi hayal edin.
There he is. He's got the loot in. Now forget about it. We've got to retreat, or else the Chocolate Clan will be history.
Understand? Let him go. What? Yeah, we can't. He's not worth the trouble.
Ve arkadaşlar burada bitti. Bir sonraki bölüme kadar hadi. Bay bay. Herry Stikman serisinin devamı gelmesini istiyorsanız like atın. Hadi bay bay.